En sevdiğiniz hangisi peki?
Ben range arttıranı çok seviyorum
İtem mi?
İtem. En sevdiğiniz item ne?
kaotik.
Ya ben tank için söylemeyeceğim. Benim genel olarak oyunda en sevdiğim item parlayan asadır ya.
Benim de şey ya,
Güzel item.
Kanka,
kanat yani, bilmiyorum.
Ben de kanadı çok seviyorum.
Bu arada ben
Pasifi çok güçlü geliyor bana.
Evet çok ben de çok seviyorum.
parlayan asayı bence büyücü oynayan herkes alması gereken bir eşya.
İlk item.
Evet, ilk item
Ya abi bazen böyle bilmiyorum size denk geliyor mu, gök kıran alıyorlar ilk eşya.
kanka ben
Ya büyücüye
gerek yok, gerek
Bana nana
gök kıran.
yok.
geldi, akıllı asa, parlayan asa, ölümsüzlük aldı üçüncü item.
Gerek yok, gerek.
Ya parlayan asayı okuduğunuz zaman bile dersiniz ki ya bu item neymiş böyle, benim almam gerekiyor.
Zaten çok
Aynen.
Bir kere direkt iyileştirmeyi engelliyor.
iyi, çok iyi.
%50 iyileştirme engelleme.
Aynen.
MLB'de zaten can çalma şeyleri çok yüksek.
Oranı çok yüksek her hero'da.
Her kahramanda neredeyse var. Rakibin canına göre de hasar atıyor. Verdiği can çok güzel. Hem sizi koruyor hem güzel büyü gücü de veriyor. Bence her büyü.
Ayaz'ı da bence ona göre eşitlemeleri gerek. Parlayan asa çünkü çok güçlü. Ayaz yanında.
Ayaz da okey bence. Ayaz çok şey değil ya.
Ayaz bence saldırı hızını da kesiyor falan.
Yani Ayaz'ı bir de çalıştıramıyorsun ki her hero'da.
Evet yani ama iş yapıyor ya.
Ya Ayaz'a ya tanklar için yeterli bence.
Ama ben Ulu Ejder'in mızrağını da çok seviyorum bu arada.
O ejderin mızrağı.
Bence çok güçlü bir eşya değil ya.
Kangos verdiği hareket hızı. Hareket hızı hoşuma gidiyor.
Birkaç hero'ya çıkılıyor ya bir de.
Ya benim hoşuma gidiyor açıkçası hız
Evet, hareket
Onun rafine zevkleri
verdiği için falan.
hızı, hareket hızı.
var ya. Seviyor öyle farklı şeyler.
Ama kanat güzel item ya.
Kanat iyi.
Pasif falan çok hoşuma gidiyor.
Kanat bence çok gereksiz güçlü şu an.
Bence de çok güçlü.
Yani o bekleme süresini kaldırıyor stun ya ölmüyorsun abi bence.
Evet çok güçlü.
Lancelot'u düşünsene zaten 5 saniyede geliyor skill'i.
Lancelot bence XP'lerin en çok meta'ya çıkmasının en büyük sebebi o item diyebiliriz.
Katılıyorum.
Olabilir valla. Olabilir.
Yani çok rahat bir şekilde oynayabilirsiniz.